Finali bile e, yanlış hatırlamıyorsam geçen sene kırk üç milyon izlenmişti. Bu oyunun finali
O kırk üç milyon değildir ya. O milyar falan ya. bir iki milyar insan izliyor.
milyon ya da milyar olabilir. Onu
kırk üç milyon. Yani dünya, hayır.
kırk üç milyar da olamaz ya.
milyar biraz zor ama
Sadece Amerika'da kırk üç milyon olabilir. Yani çok dünyada izleniyor. Buyur devam et.
yani şöyle diyeyim, yani ya, istatistikleri yanlış hatırlıyor olabilirim ama iki üç milyon farkla ikinciydi bu oyunun izlenme oranı.
Ha?
Hani gerçekten büyük bir izleyici kitlesine sahip. Hani zamanla daha çok insan tanıdıkça hani bu sektörde büyüyor, daha çok duyuluyoruz gibi bir şey. Hani belki bunun ilk e, şeyleriyiz, yani örnekleriyiz.
Ö- öncülerisiniz.
Belki bilmiyorum, ileride daha farklı şeyler olabilir ama şu an böyle.
Peki yanındaki arkadaşın yabancı mı?
Yok, ben de Türk'üm.
Senin nickin adın ne abi?
Ee, Fabulous.
Fabulous. Adın ne?
Bill Gates tipi var değil mi onda?
Asım.
Ha?
Asım.
Kasım. Ya, yandaki Asım pardon Asım özür dilerim.
Asım.
Ben Koray, e, Naru.
Bir... Ne nicki?
Naru.
Naru. Tamam. Siz? Siz ne?
<laughs> Öbür abi mi? Ben normal düz Mustafa ben Mustafa. Normal bildiğin.
Olsun abi senin ismin ne? Sen ismini öğrenelim ya. He? İbrahim.
Aa, aa adaşım çıktı ne güzel.
Ha isim. Bir <laughs> versene abi mikrofonu bir saniye.
Nikin ne abi?
İbrahim ver. İbrahim sen ne yapıyorsun?
Ben de arkadaşların oynadığı oyunun diğerini oynuyorum aslında.
Başka bir oyun oynuyorsun. Ha, onlarla birlikte geldin.
Onlar da biliyor aslında ama
Ya normal biri olsaydın diye konuşacaktım ya da.
<laughs> isim vermiyorum.
Süper. Yani burada tabii e, sadece sizin oyununuzun değil, her oyun açısından bir genelleme de yapalım. Bir sürü oyunlar var internette. Online bir sürü e, platformlar var. Hepsi açısından da bugün konuşuyoruz. Siz de takımdan mısınız? E, sizin de isminizi öğrenelim abi. İsmi neydi?
Ee, Benim ismim Mustafa Kemal.
Şey ne? Nick'in?
Nickim Dumbledodge.
Süper. Senin? Sen de yoksun. Tamam. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar inşallah e, ülkemizde dünyada güzel temsil edersiniz online olarak da. Hepiniz de pırıl pırıl adamlarsınız. Bir yandan endüstri mühendisliği, bir yandan açık lise. Demek ki bunu <laughs> bunun bir kriteri de yok. Yani bu başarının bir kriteri yok. Çok net gösteriyor. Başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz programa geldiğiniz için. Buradan sizi sevenlere de saygılar, sevgiler.
Abi muhteşem ya.
Yani bu online işlerin de yani öncüleri, bu takımın da öncüleri Hakan Baş'la Alper Özdemir arkadaşımıza da saygılar.
Arkada yes.
Online oyunların Abramovich'i.
Abramovich'i bu takımı oluşturan arkadaşlarımıza da sevgiler saygılar yolluyoruz. Yavaş yavaş da böyle programın sonuna geliyoruz. Ee, son olarak böyle söylemek istediğim bir şey var mı?